Bizimkiler oyuncularından ya da ekipten e, size bu işten kopma, devam et, e, dizilerde ya da filmlerde oyna e, diye telkin eden ya da yardımcı olan oldu mu diyecektim.
İşte Ali abi.
Ali Uyandıran, Halis.
Hı hı, evet.
Çok hakikatli adammış.
Aynen. O çok evet, o farklıydı. Yani tabii hepsi daha böyle şeydi, ılımlıydı ama o bize babamdan sonra çok böyle gelgit yaptı.
Hı hı.
Bize çok eli üstündeydi yani ama olmadı.
Hı hı. Herkese merhaba. Çocukluğunu ve gençliğini seksenlerin sonu doksanların başında yaşayan herkesin pazar rutini haline gelmiş olan efsane dizi Bizimkilerin efsane oyuncularının peşinden koşmaya, onları kovalamaya devam ediyoruz. Günlerdir, haftalardır beni çok büyük gaza getirdiniz. Abi ancak sen bulabilirsin dediğiniz yerdeyim. Ee, bugün neredeyiz? Kapıcı Cafer'in, bizimkilerdeki Kapıcı Cafer'in büyük kızı Yeşim, dedesinin deyimiyle Hafize, e, namı diğer Sinem Taşkan. Sinem Taşkan'ın evindeyiz. E, kendisine büyüyüp doktor olmuş mu diye sormaya geldik. <laughs> Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. E, dizideki gibi hala sessizsiniz. <laughs>
<chuckles> Evet. <chuckles>
E, büyüyüp doktor oldunuz mu? Nasıl gidiyor hayat burada?
Yok, evlendim, çoluk çocuk sahibiyim, ev hanımıyım.
O, e, kaç çocuğunuz var?
İki tane.
İki tane. İki oğlunuz var.
Hı hı. İki oğlum var.
E, programın sonunda onları da alalım. E, onları da göstermek istiyorum e, seyircilerimize.
Olur.
E, büyüyüp doktor olmamış ama aslan gibi iki tane oğlu var.
Evet.
Maşallah, ne güzel. E, Yeşim'le Banu, Banu kardeşiniz Simge. E, onunla da konuştum ama onunla e, şu an kendi bazı problemler yaşıyor.
Hı hı.
Hamilelik süreci falan var.
Evet.
Ondan dolayı e, görüşemedik. İnşallah e, ondan bir video talep edeceğiz. İnşallah gönderir bize. E, izleyicilerimiz onu da görür. E, hep böyle Yeşim'le Banu deyince aptal Yeşim, aptal Banu <laughs> geliyor. O çekimleri merak ediyorum. O papağan konuşuyor muydu gerçekten?
Yani konuşuyordu ama çok değil. Hani belirli böyle kelimeleri söylüyordu.
Hı. Hı hı. E, konuşuyor mu dedim, şimdi seslendirmesini Nevzat Çankara yapıyordu tabii de ben e, normalde e, gerçekten konuşan bir papağan mıydı o?
Evet, tabii ki de seslendirmesi vardı. Konuşan papağan normalde ama öyle tabii belirli kelimeler hani.
Hı hı. Mesela e, işte günaydın, Guten Morgen falan diyor muydu? <laughs>
<chuckles> Yani şu an o kadar hatırlamıyorum ama hani böyle belirli şeyler söylüyordu.
Hı. O çekimlerde e, papağanı yerine birisi replikleri söylüyor muydu yoksa siz mış gibi mi yapıyordunuz? Çünkü sesli çekime geçmeden önce dublaj çekim vardı, sessiz çekim vardı. Orada e, papağanın yerine birileri söylüyor muydu repliği?
Orada illaki hani birisi söylüyor ki ondan sonra çünkü konuşması gerekiliyor ya, onun için tabii oluyordu.
Evet. Hmm. Siz şimdi gözlerden uzak yirmi küsür senedir e, piyasadan uzaktasınız. Neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl geçiyor? Biraz bahseder misiniz?
Tabii yani diziden sonra zaten bir okul hayatı vardı benim.
Hı.
Liseden mezun olduktan sonra babam vefat etti lise ikideyken ben.
Hı hı.
Lise üçte mezun olduktan sonra iş hayatına atıldım.
Hı.
Ee, dizi hayatını devam etmedim. <laughs> Yani öyle.
Ailenin en büyüğü sizdiniz tabii, değil mi?
Evet, en büyüğü benim.
Kardeşleriniz ne yaptı peki? Onlar da sizinle beraber devam etti mi yoksa okudu mu?
Onlar, ben e, çalışmaya başladığımda onlar okuyorlardı zaten.
Hı hı.
E, sonra işte tek tek okullar bitti. E, sonradan tek tek evlenmeye başladık.
Hı hı.
Yani hepimiz evliyiz şu an. Öyle hepimizin çoluğu çocuğu var.
Hepimiz dediniz, siz dört kardeşsiniz.
Dört kardeşiz.
Sinem, Sibel, Simge, Sena.
Evet.
Maşallah. Babanızın ismi Sinan, anneniz Nesrin.
Sinan. <laughs> Nesrin.
O bir tek seriyi bozmuş.
Evet, babam kendini uydurmuş.
<laughs> Çok iyi.
Aynen.
Hep isimlerinizi babanız koymuş galiba.
Evet, babam koydu. Annemle beraber tabii de babam daha çok onaylamış.
Ha, tabii ağırlığını koy. Peki e, sizi sokakta görenler e, tanıyor mu? Ya ben çok değiştiğinizi düşünmüyorum. Şimdi hiç değişmemişsiniz. E, tabii insan büyüyor, gelişiyor. O ayrı ama o bakış hala duruyor.
Evet.
Sokakta görenler tanıyor mu?
Sokakta görenler tanımıyor ama yüzün hiç yabancı gelmemiş falan diyen çok oluyor.
Hı.
O zaman da ben şey diyorum ya, hani burada tanıdığım yok çünkü benim. Diyorum ki hani ya dizide oynamıştım ondan dolayı olabilir falan. Hangi dizi falan öyle bir muhabbet oluyor. Ama onun haricinde e, tanıyan yok ama ben söylediğim zaman aa evet ya yüzün hiç değişmemiş falan diyenler oluyor. Öyle.
Bizimkilerle ilgili hatıralarından bahsediyorlar mı? Özellikle sizin sahneler ya da başka sahneler.
Evet, hiç unutulmuyor zaten diyor. Hele o şey katilin işte şey devirmeleri, bidonları devirmeleri falan. Onlar çok akılda kalmış. İşte Sarhoş Cemil'in şeyleri, sahneleri falan. Onları hep söylüyorlar.
Okumaz o kız, okumaz. Götür bir hocaya göster falan diyor.
Onu hiç söylemiyorlar. <laughs>
<laughs> Yok sizin ya Sarhoş Cem'in herkesle e, bir e, takışmışlığı vardır. E, Cafer'e çok fazla bulaşmıyordu. Bira taşıyordu tabii ona ama e, sizinle ilgili de e, işte bir konuşma bozukluğu vardı e, şeyde ba, e, Yeşim'in. Banu'nun da sürekli ağlama mevzusu falan vardı. Böyle olunca şey diyordu. Okumaz o çocuklar, okumaz, e, konuşamazlar onlar, bir hocaya göster. Hep böyle moral bozuyordu e, Baykuş.
Ya konuşmama şeyi işte küçükken biz zaten alışma şeyimiz varmış.
Hı hı.
Alışamamışız, çok zor alışmışız.
Hı
E, o zaman tabii bir çekingenlik, bir konuşmamazlık olmuş ama ondan sonra zaten konuşma sahneleri daha anca anca çıkmış. Ben de hani hep sormuştum, herkes bana aynı şeyi söylüyor. İşte siz konuşamıyor muydunuz? Niye hiç konuşmuyordunuz falan. Dedim yok yani hiç alakası yok. Yani o ilk küçük zamanlarımızda konuşmamışız. Çünkü hep bir geri çekilmişiz.
Hı hı.
Ondan dolayı ama ondan sonra zaten tam konuşma şeyine başladığımız zaman dizi bitti zaten.
O konuyu tekrar konuşmak istiyorum da şöyle, ben e, diziye ilk girdiğiniz zamanı e, merak ediyorum. Çünkü Cafer ilk sezonda Gül'le evlendi. Hadi diyelim ikinci sezon hamilelik e, işlensin. Muhtemelen ikinci sezonda doğum yaptı. Bebeklikten itibaren siz mi vardınız orada? Yoksa bebek başka biri miydi? E,
Bebeklik değil, biz bir, ben bir yaşındaymışım başladığımda.
bir yaşındayken.
Kardeşim üç aylıktı.
Hı hı.
Yani ilk başta nasıl yaptılar bilmiyorum ama ben bir yaşında başladım.
Hı hı.
Ve ondan sonra
Nasıl girdiniz diziye? E, kim vesile oldu buna?
e, dizi çekilen binanın biz tam karşısında kapıcılık yapıyorduk.
Hı hı.
E, bizim binamızın alt katında tekel vardı, tekel bayisi. Oradaki abiye sormuşlar, yani tanıdık bildik çocuk var mı, bebek var mı diye.
O da çok enteresan. Yani kast ajansından falan değil de çevreden bulmak istemeleri.
Evet. Etraftan bulmuşlar.
Evet, çok iyi.
O sormuşlar, demişler e, bizim demiş binaya bakan bir abi var, onun çocukları var, isterseniz bir sorun falan.
Devam et.
O da sormuş, bakmışlar, olmuş, beğenmişler bizi. Öyle kabul olmuş.
Ben şey soracaktım. Babanız o apartman genelde şöyle e, sağlıksız bilgiler dolaşıyor. Bunları netleştirelim istiyorum. Ee, işte e, bu çocukların e, babası zaten aynı apartmanda kapıcıymış diye söylüyorlar ama o apartmanda değil.
Yok, karşı.
Karşı o peki orada birkaç apartmanda vesaire falan e, şey var mıydı?
Hı hı.
Kapıcılık yapıyor mu? Sadece bir tanesinde mi yapıyordu?
E, dizi çekilmeden önce çaprazındaydık.
Hı hı.
Dizi çekilme başladığında tam karşısındaki binadaydık. Yani birkaç binada oturduk evet. Ama hep aynı sokaktaydık.
Şey, Kozyatağı'ndaydı orası.
Evet, Kozyatağı'ndaydık.
Bunu da netleştirmiş oldum çünkü ya böyle sağlıksız bilgiler dolaşıyor. İşte o apartmanda görevliydi, yok e, şey iç çekimlerin yapıldığı binada görevliydi. İç çekimler, mesela kapıcı dairesi o apartmanda mıydı yoksa başka bir apartmanda mıydı? Kapıcı dairesi var ya sizin oturduğunuz.
Kapıcı dairesi bizim kendi evimizde.
Kendi evinizde.
Evet, kendi evimizde. Bizim kendi evimizi çekmişlerdi.
Aa, çok güzel. Hı hı.
Binanın girişi zaten tam karşımızdakiydi. Ama iç kısmı bir alt sokaktaydı. O başka bir binaydı.
Hı hı.
Öyle.
Emek apartmanıymış o iç çekimlerin yapıldığı.
Hı hı.
Sizin kendi e, işte iç çekim yapıldığı yer kendi evinizde orası.
Bizim kendi evimiz. Hı hı, kendi evimizde.
Halil Bey'in e, dairesi kimin eviydi? E, şey dedi,
Yok, Halil Bey'in, dedemizin evi. Bizim kendi evimiz.
sizin Cafer'in o binanın içindeki.
Cafer'in o binanın içindeydi. Hı hı.
Ha, onu netleştirdim şey e, Halil Bey'in evi sizin evinizde.
Hı hı.
O yeni bir eve geçtiler ondan sonra Halil Bey e, iki bin yılında doksan dokuzdan sonra artık bir apartman dairesine geçtiler. O ev kimindi?
Onu bilmiyorum.
E, dedim acaba bir şey süreç siz de apartmana geçtiniz.
Onu hatırlamıyorum. Çünkü ilk zamanlar, evet, ilk zamanlar bizim kendi evimizdi.
<laughs>
Yani dedemin evi.
Hı hı. O e, şey o ev size aitti değil mi dedi?
Evet, bizim kendi oturduğumuz, kapıcılık yaptığımız evdi.
Şimdi herkesin çok merak ettiği bir şey daha var. Ee, siz ve Simge Hanım oyunculuğa neden devam etmediniz? Ee, bu e, şey olamaz mıydı yani? Tamam, babanız vefat etti, Allah rahmet eylesin. E, çalışacağım, aileye bakacağım, tamam, e, bu da hoş bir şey. E, oyunculukla neden bunu e, yapmadınız?
Ya şöyle, zaten babamın ölümü ani ölüm oldu. Beklenmedikti.
E, kaza.
Kaza geçirdi. Ondan dolayı da zaten dizi bittiğinde iki bin iki iki bin üç civarıydı.
iki bin ikide bitti, evet.
Ee, iki bin altıda babam vefat etti. O zaman zaten ortaokuldan sonra ben liseye başladığımda, işte lise ikideydim vefat ettiğinde. Yani dizi hayatını hiç düşünmedim çünkü hep bir koşturmacaydı. Çünkü diziyi çekiyorsun, sonra Taksim'e seslendirmeye gidiyorsun.
Hmm.
O gelgitler bizi çok yoruyordu. Hep böyle bir şeydi. Tabii güzel avantajları da vardı. O çift katlı otobüse binip üstten üst kata çıkıp oradan gitmek çok eğlenceli geliyordu bize ama yani zor gelecek diye düşünmedim açıkçası.
Hı hı.
Hemen direkt iş hayatına atıldım. E, Hatta Ali abi geldi, bize sahip çıkmak istedi.
Hı hı.
Hani diziye şey yapalım falan diye. Ben istemiyorum dedim. Öyle de kaldı. Hiçbir şekilde dizi düşünmedim.
Tam onu soracaktım. Ee, bizimkiler oyuncularından ya da ekipten e, size bu konuda e, bu işten kopma, devam et, e, dizilerde ya da filmlerde oyna e, diye telkin eden ya da yardımcı olan oldu mu diyecektim.
İşte Ali abi.
Ali Uyandıran, Halis.
Hı hı, evet.
Çok hakikatli adammış.
Aynen. O çok, evet, o farklıydı. Yani tabii hepsi daha böyle şeydi, ılımlıydı ama o bize babamdan sonra çok böyle gelgit yaptı.
Hı hı.
Bize çok eli üstündeydi yani.
Hı hı. Hı.
Ama olmadı dizi olarak.
Sonra tabii şey, siz e, evlendikten sonra mı bağ koptu onunla, yoksa ha, tabii artık herkesin kendi hayat gailesi oluyor.
Ya o dizi çekimi istedik, yani istemedikten sonra bir kopma oldu.
Hı
Yani gelgit olmadı ondan sonra. Tabii herkes iş güç, koşturmaca. E biz de işe gidiyorduk.
hı. Hı.
Ondan da görüşemedik herhalde. Ondan sonra da evlilik olunca da zaten çok durmadım. on dokuz yaşında evlendim ben.
Hı.
Ondan dolayı çok şey yapmadım yani.
Bu Peki bu ekipten görüşmek istediğiniz kimseler var mı?
Görüşemedim. Aslında hepsiyle çok görüşmek isterim. Hani görmek isterim. O haliyle bu halleri nasıl olmuş.
Hı hı.
Hepsiyle görüşmek isterim ama en başta tabii anne ve babayı görmek isterdim. E tabii baba vefat etti.
Ercan Yazgan vefat etti.
Ama Mine abla, evet, onunla görüşmek isterim.
Mine Teber'le görüşmek istersiniz. Ben görüşmeniz için ön ayak olacağım. Ee, inşallah ben onunla da e, program çektim.
Hı hı.
Özellikle öncesinde sonrasında konuşmuştuk. Sordum. Ee, bir belli bir süre sonra dedi, ben onların da izini kaybettim. Görüşüyor, görüşüyorduk aslında dedi.
Hı hı.
Hani ara ara gidiyordum oraya dedi, görüyordum.
Hı hı.
Ee, ama ben de eğer bulursanız dedi görüşmek isterim e, demişti.
Evet, yani şu, yani şöyle söyleyeyim, görüşmek isteyen herkesle görüşmek isterim tabii ki de.
Hı hı.
Yani sizin aracılığınızla iyi olur.
Hı.
Sevinirim yani.
Eee, eski hatıraları yad edersiniz artık.
Aynen. Hı, aynen.
Ben de açıkçası böyle bir işe vesile olmak isterim. Sadece sizinle değil, diğer oyuncularla da mesela bir araya gelmeyen, çekimlerde bir araya gelmeyen bir sürü oyuncu vardı. Eee, çekimler vasıtasıyla bir araya geldiler. Hatta orada tiyatro oyunu konuşup bunu yapalım mı deyip masadan tiyatro oyunu planı yapıp e, kalkanlar oldu ve şu an başlayacaklar mesela bir tane tiyatro oyunu.
Evet.
Böyle bir şeye de vesile olmak hoş bir şey. Bizimkiler dizisinin e, sizin hayatınızda nasıl bir yeri var? Çok büyük bir iz bırakmıştır haliyle ama e, onu merak ediyorum.
Evet.
Ne değiştirmiş olabilir sizin hayatınızda?
Ya aslında çok iyi tanıdıklarım olmuş oldu. Ama tabii ondan sonra diziye devam etseydim ya da İstanbul'da olsaydım belki hani yine bir görüşme olurdu.
Hı. Hı hı.
Bir belki şu saatten sonra ya da hani bu zamana kadar yine bir dizi girişimim olurdu.
Hı. Hı hı.
Beraber olurduk ama olmadı.
İstiyor musunuz bundan sonra olsa?
Valla bu saatten sonra olsa olur mu bilmiyorum.
<laughs> E, e tabii burada bir de eşinizin e, faktörü var.
Cesaret edebilir miyim bilmiyorum. Evet tabii eşim var, çocuklar var.
Eşinizin de çocuklar. Bu şekilde de devam eden çok olur olmaz değil de e, burada sizin düşünceniz önemli.
Evet. O farklı bir sorumluluk oluyor yani çok koşturma olur.
Hı hı.
Bilmiyorum şu an öyle düşüncem yok.
Şey de yirmi sene öncesine göre de piyasa epey bir değişti tabii.
Evet.
E, ona ayak uydurmak falan çok e, kurtlar sofrası olmuş iyice galiba.
Evet. Yani her şey zamanında güzeldi.
Piyasa biraz sıkıntı. Hı hı.
Öyle de kaldı.
Geriye dönüp baktığınızda iyi ki oynamışım diyor musunuz?
Tabii ki.
Bir pişmanlık falan yok değil mi?
Aynen. Yok. Aslında güzel bir şey.
E, güzel değil mi?
Havası var. <laughs>
<laughs> Valla ben bile şu an konuşurken çocukluğuma iz bırakmış bir isimle konuşuyorum. Bu bile yeterli bence. Ee, çok hoş bir durum ya bu. Ee, anne babanız da galiba dizide ufak rollerde oynamışlar.
Evet. Annem çünkü annem babam ya- genelde set arkasında duruyordu.
Hangi ro- bekliyorlardı değil mi?
Aynen bekliyorlardı ağlayacak mı ağlamayacak mı diye. O zaman işte böyle bir pilav işte dağıtımı şey satışı olduğu zaman sıraya girerlerdi.
Hı hı.
İşte doktor muayene sırasında işte annem ya da babam sıraya girerlerdi. Öyle ufak tefek şeylerde gözüküyorlardı.
Hı hı. Fotoğrafları var şimdi, onları da göstereceğiz.
Hı hı, evet.
Ee, muhtemelen görürler babanızı da annenizi de. Ee, bir gazete haberi var. Ya daha sonra dergi.
Evet.
T- T V'de yediydi galiba.
Onu yeni şeye başladığımızda çekmişler. Hani Yeşim'in anne ve babası diye.
Hı hı.
O zaman öyle bir şey yapmışlar.
doksan iki doksan üç falan olması lazım. Belki o dönemler.
Hı hı. Ya o zaman çekmişler. Annem öyle diyordu.
Hı hı.
İşte hani gerçek anne babasıyla bir fotoğraf çekelim falan diye. Öyle çekmişler.
Orada şey diyor, spot ışıklarından şimdilik korkan, eee, şey Sinem, eee, artık alıştı. Bu da onun ileride bir oyuncu olacağını gösteriyor. Oyunculuk kriterine bakın yani.
Evet.
<laughs> Buna alıştıysan.
<chuckles> Oyunculuğu bitti. Benim merakım olmamış herhalde.
Hı hı.
Bir de yaşananlar herhalde. Normalde olsaymış evet güzel olurdu.
Kardeşiniz, e, yine aynı saiklerle mi devam etmedi yoksa şey, Simge?
Kardeşimin ya onun şeyi yoktu, öyle bir düşüncesi olmadı.
Hı hı.
Yani ben de istemedim diye herhalde onun da öyle kaldı. Çünkü benden üç yaş küçük olduğu için hiç ona sorulmadı yani açıkçası.
Hı hı.
Annemle bana soruldu. Ben de kabul etmeyince öyle kaldı.
Onun mesela diziye girişi, e, onun yerine başkası düşünüldü galiba değil mi?
Benim bir küçüğüm düşünülmüştü, Sibel.
Hı hı. Sibel.
Ama o çok hırçın ve ağlamış.
Hı hı.
Ondan dolayı onu bırakmışlar. Sonra öteki kardeşimi almışlar.
O da dizide ağlıyordu sürekli.
O da ağlıyordu ama o kadar değilmiş.
<laughs>
Yani o biraz daha uyumluymuş. Ondan dolayı onu almışlar.
Hı. E, montajda, daha doğrusu dublaj esnasında, e, çok sinir bozucu bir ağlama efekti ekliyorlardı. Yani çocuk ağlıyordu belki ama, e, onun ağlama sesi değildi o, çok belli. Bir sinir bozucu ağlama efekti.
<chuckles>
Ben izleyemiyordum o sahneleri. Gerçekten Sultan Hanım'ın dediği kadar varmış. Aman bu çocuğun ağlaması da bıktırdı diyordu. <laughs> Ee, bir de ondan küçük Sena var değil mi?
Evet, bir de en küçük kardeşim.
Dört kardeşsiniz.
Aynen, dört kız kardeşiz.
Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Ee, Ercan Yazgan ve Mine Teber'le ilgili neler söylemek istersiniz anne ve babanız? Bir de Ercan Yazgan'la başka bir yakınınız daha var galiba.
Evet, e, dizi zamanındayken annem onun temizliğine çok gidiyordu.
Hı hı.
Evin temizliğine giderdik.
Evi neredeydi? Oralarda mıydı o da? Hı hı.
Yakında, ha, o da Kozyatağı'ndaydı o zaman.
Hı hı.
Öyle gel git olduğumuz zaman tabii öyle daha yakındık ikisiyle.
Hı hı.
Ama tabii annemiz de öyle. E, şey yaptığı zaman dizi içinde falan çok yakın olan kişiydi. Öyle. Yani daha bir farklıydı onlar anne baba olarak. Daha yakındı.
Hı hı.
Dizide hep onlarla iç içe olduğumuz için daha yakındı.
<clears throat> Oynarken mesela özellikle replikler yazılmaya başladığından itibaren şöyle ezberle, böyle yap falan diye hiç yönlendirmesi oluyor muydu onların?
Tabii tabii zaten e, kağıt veriyorlar senaryo şeklinde, dosya şeklinde. Onu işte ezberleme şey oluyordu.
Hı
Zaten çekiliyordu. Birkaç kere yanlış oluyordu. Tekrardan bir daha gülme, kahkahalı falan.
hı. Çekim hataları çok oluyor mu?
Çekim hataları oluyordu. Tabii biz eğleniyorduk.
Sizden sizden mi çok oluyordu yoksa?
Yok. Zaten biz çok şey yapmıyorduk. Ama tabii illa bizden de oluyordur da yanlış olduğu zaman tekrardan.
Hı hı. Hı hı.
Çok eğlenceli oluyordu ama yanlış olması da. Öyle.
O kelebekli kıyafetiniz duruyor mu? Ya da Türkan Hanım'ın aldığı montlar duruyor mu sizde?
Yok, bizde değil onlar.
<laughs> Onlar sete sete mi aitti yoksa size mi aitti?
<chuckles> Olmasını isterdim. Tabii orada giyiniyoruz zaten.
Bunları sormamın sebebi şu, e, dizi e, gerçek hayatla çok paralel ilerliyordu.
Hı hı.
E, oyuncuların gerçek hayatlarıyla da paralel ilerliyordu. E, o sebeple mesela Meral Çetinkaya şey diyordu, kıyafetler birçoğunu biz kendimiz getiriyorduk diyordu kıyafetlerimizi.
Hı hı.
İşte Ayla Hanım mesela böyle çok e, deli bir e, kadındı. E, bu kadına böyle siyah, ben çok siyah kıyafet giyerim. Siyah kıyafet değil, renkli kıyafet gider. E, takılar falan gider. Gidip işte pazardan takılar almıştım Ayla Hanım'ın kıyafetine uygun olarak. Birçoğunu kendisi yaptığı için ben özellikle sordum, o kıyafetler size mi aitti?
Yok, e, bizde olsaydı zaten okula giderken falan da onları giyerdik.
Hı hı.
Ama sadece o dizi çekimi başlamadan önce işte hazırlanırken, işte saçımız falan yapılınca, üstümüzü değiştirirken orada oluyordu o sahnede.
Hı hı.
Yani orada kalıyordu kıyafetler.
Orada kalıyordu.
Keşke bizde olsa ama <chuckles> kalırdı hatıra olarak.
<laughs> Olsaydı gerçi şu an o kadar büyük almıştı ki Türkan Hanım, belki şu an bile olurdu onun kıyafetler size.
Değil mi? Olabilir.
Ee, şey o çekimler hafta sonu mu yapılıyordu sizinkiler yoksa hafta içi mi?
Yok, hafta içi okuldan gelip alınıyorduk zaten biz. Okula gidiyorduk.
Oh, bir havası oluyordu değil mi ama?
Onun da bir havası oluyordu. Aynen. Çekim ol- olacak dedi. Müdürle gidip izin alınıp dersin ortasında alıp götürüyorlardı bizi.
Hı hı. Yakında mıydı okulunuz sizin orada?
Tabii evet, yakındı. Beş dakika.
Peki e, bundan dolayı hiç sınıf başkanı seçildiğiniz oldu mu?
Yok, sınıf başkanı ama kalma da olmuyordu. Yani zayıf olmuyordu karnemizde.
O çok iyi.
Yok, şey olmadı. Hiç sınıf başkanı falan olmadı.
Derslerde muhabbeti geçiyor muydu? Bunun öğretmenler özellikle muhabbetini yapıyor muydu?
Yani tabii bizim müdürümüz çok seviniyordu.
Özellikle pazartesi günleri, pazarı izledik.
Hani bizim sınıftan, bizim okuldan bir tane dizide oynayan falan var diye seviniyordu tabii.
Hı hı. Hı hı. E, şimdi e, dizide Ee, özellikle sizin muhatap olduğunuz işte Sıdıka Şenkan, Sultan Hanım sizi hiç sevmezdi.
Evet.
Oktay Sözbir, dedeniz e, Halil Pazarlama çok severdi. Mehmet Akan yönetici hiç sevmezdi. <laughs> Güler Ökten çok severdi e, Türkan Hanım. Aykut Oray katil, e, o da sizi e, çok severdi. E, şey e, çok böyle koruyordu bir de zaten sizin ailenin böyle destekçisiydi.
Hı hı.
Arkanızda katil var falan diyorlardı. E, bu isimlerin e, normal yaşantınızda ya da oyunculuk hayatınızda o dönemde e, nasıl bir e, izi vardı ve bu isimler sizin için ne ifade eder? Mesela e, Sıdıka Şenkan'la o zaman böyle karşılıklı rolleriniz falan oluyordu. Gerçekten çocuk ya mesela gerçekten kız yok sizi sevmiyor dedim, rolü sevmiyordu yani Sultan Hanım sevmiyordu.
Yok, sevmediğini düşünmedim hiç. Aslında hani böyle mesela yok evet rol olarak sevmiyordu.
E, şey düşünüyor muydunuz? Ya e, çocuklar genelde böyle bu tip şeyleri mecaz anlayışı altı yaşından sonra gelişiyor çocuklarda bu tip durumda.
Yok onu anlıyorduk biz hani rol olduğunu biliyorduk ya o yüzden çok şey olmuyordu hani bize normal geliyordu.
Anlıyordunuz değil mi onu?
Ama yani
Bu çok kızdığı zamanlarda kamera arkasında sarılıp ya yok gerçekten öyle bir şey yok falan yapıyorlar mıydı?
yok yok öyle bir şey olmuyor. Çünkü biz öyle düşünmüyorduk hani o düşünceye sahip değildik hani nasıl olsa biliyorduk oyun olduğunu.
Hı hı.
O yüzden yok aslında eğleniyorduk biz bayağı.
Hı hı. Peki diziyle ilgili unutamadığınız bir an, bir sahne, bir kişi,
Valla tek unutamadığım kişi o pembe elbisem. O pembe elbiseli sahnemi hiç unutamıyorum. O gösterinin olduğu gün giyinmiştim.
hı, şey kelebek kanatları falan vardı değil mi?
Kelebek kanatlı olan ona çok onda kaldım.
Hı hı. Şeyde Pamuk Prenses olmuştu.
Evet.
Banu. Ee, onunla ilgili ne kadar kaldınız o kıyafetin içinde? Çünkü hem apartmanda çekim yapıldı, hem e, Halil Pazarlama'nın önünde çekim yapıldı.
Ne kadar kaldım hatırlamıyorum ama o etkilenmişim yani o elbise hala gözümün önünde kaldı öyle.
Ee, şey ben mekanları da sormak istiyorum.
Güzel sahneydi yani.
Şimdi bu Halil Pazarlama'nın dükkan neredeydi? Ee, market.
O da hep yakındı ya. Bir alt caddedeydi o da.
E, Davut Usta'nın e, iş yeri şey
O da hep bir alt cadde. O hizadaydı hep.
o hizada olan yer.
Evet, bir hep bir alt caddedeydi.
Ben genelde karşısındaki işte işletmeler vesaire kamerada görünen yerleri internette bulup mekanı belirlemeye çalışıyorum.
Hı.
Hani nerede çekildi bu acaba falan diye e, bulmaya çalışıyorum ama çoğu yer kapanmış, işte izi kalmamış vesaire diye.
Hı hı. Evet.
Şu an e, galiba Halil Pazarlama'nın yerinde bir şey var. E, bir kuaför mü bir şey var galiba. Market de olabilir bilmiyorum ama şu anki e, sokak görünümünden edindiğim bilgi o.
Şu an şey bilmiyorum.
Ben açıkçası sizin çocukları da buraya almak isterim. Ee, eğer müsaadeniz olursa onları da görsünler.
Olur. Tabii tabii.
Bakalım hangisi anneye daha çok benziyor.
Bakalım. <laughs>
Eşinizle tanışma imkanımız olmadı ama e, onunla da inşallah bir gün e, tanışma imkanımız olur.
Evet.
E, çocukları alsak buraya.
Tabii.
İşte programın başında bahsettiğimiz aslan gibi çocuklar, e, delikanlılar burada. E, ismin neydi? E, şey, duyuluyordur zaten isim.
Berat. Berat Sinan.
Berat Sinan.
Enes Yakup.
Enes Yakup. Ne güzel.
Evet.
Siz sen kaç yaşındasın?
Sekiz.
sekiz.
Ben on üç.
on üç yaşındasın. Okula kaça gidiyorsun?
Orta son sekizinci sınıfım ben.
Üçüncü sınıf.
Üç.
Siz büyüyüp doktor olun artık yani.
<laughs>
<laughs> <laughs> Kapıcı Cafer.
Annen alamadı.
Bu, bu da benim oğlum. Bu da benim oğlum. Yusuf Ömer. Hadi çocuklar çıktı, bunu da çıkarayım dedim. <laughs> Her yere yanımda geliyor. Aslan oğlum. Ee, şey e, ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Ben elektrik mühendisi olmayı düşünüyorum.
Elektrik mühendisi.
Evet.
Ee, baba elektrikçi, oradan kalan bir şey değil mi?
Aynen. Evet.
Ee, babanın yolundan gitmek istiyorsun.
İlgim de var.
Hı hı.
Ondan dolayı.
Yapıyor musun böyle kısa devreler falan?
Evet yapıyorum. <chuckles> Biraz
Evi havaya uçurduğun oldu mu hiç?
olmadım ama kendim kendim çok çarpıldım olmadı.
Şu an olmadı. <chuckles>
Çarpıldın mı?
Evet.
Ee, sen ne olmak istiyorsun?
Benimki şu an hiç belli değil.
Belli değil. Ee, peki annenizin böyle zamanında e, oynadığı diziyi, bizimkileri izleyip e, diyor musunuz sürekli? Sizde vardır arşivi.
Evet.
Var, var mı şey dizinin arşivi?
İzliyorum. Şey yapıyorum ama
Ee, hiç böyle bir içinizde şey oluyor mu? Gurur falan oluyor mu? Aa, annem oyuncuydu.
evet oluyor. Hava atması çok iyi oluyor.
<laughs> Güzel oluyor.
Evet okulda okulda çok şey yapıyorum, söylüyorum.
Söylüyor musunuz arkadaşlarınıza?
Oha falan çok şey oluyor. Evet.
Yapıyorlar mı böyle? Tabii gençler arasında. Oo, annem mi o senin ya falan.
Evet.
<laughs>
Şey akıllı tahtadan bana fotoğrafını açtırdılar. Hadi lan oradan falan diye. Açtım baktı evet o falan dediler. Şaşırdılar kaldılar.
Artık bu programdan sonra hadi lan demezler.
Yani.
<laughs> Hadi bunu göstereyim.
<chuckles> Aynen.
Akıllı tahtadan bunu çok kısa bir süre sonra yayınlayacağım. Akıllı tahtadan açıp bunu gösterirsin artık arkadaşlarına.
Açarım. Reklamınızı da yaparım.
Tamam. <laughs> Evet, siz de koyalım.
<chuckles>
Bak ben de çıktım programa falan diye.
Aynen. Havamı da atarım artık.
Söylemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum size ya. Evinizi açtınız.
Önemli değil.
Ee, şey, söylemek istediğiniz bir şey varsa kameraya alabiliriz.
Yok.
Yoksa da kapanışımızı yapalım.
Yok yani benim söyleyeceğim bir şey yok. Enes senin var mı?
Benim de yok.
Yok mu?
Yok.
Sen ne kadar annene benziyorsun ya maşallah. <laughs> Ee, peki ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, evinizi bize açtınız, kabul ettiğiniz için. Eşinize de bu gıyabında e, görüşemedik ama teşekkür edelim. O da sağ olsun e, bu isteğimizi kabul etti. Ee, İnşallah görüşmek istediğiniz kişilerle de görüşme imkanı sağlayacağız.
İnşallah sevinirim.
Bakalım, e, görüşme imkanı sağlayacağım ben muhakkak onlarla size.
Tamam.
Ee, Bizimkiler dizisi oyuncularıyla yaptığımız programlarda bu hafta e, Kapıcı Cafer'in büyük kızı Yeşim'i oynayan e, Sinem Taşkan ile beraberdik. Onun evine konuk olduk. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın.